Aç da kapıyı. Oh be, sonunda bitti. Artık pazara girdiğimize göre eğlenebiliriz. Ama ben aynı şeyleri yapmaktan sıkıldım. Ne? Köye mi gidek? Köyde ne yapacağız lan?
Oğlum köye mi gitsek ya?
Aslında doğru söylüyorsun. Aynı şeyleri yapmayalım. Neyse ben gidip uyuyacağım. Yoruldum.
Neyse ben de televizyon izleyeyim bari amına koyayım.
Oğlum çok rahat uyudum lan. Acaba şunu nasıl uyursun? Heh, şunlar işim görür.
Ananı.
Ha. Ha.
Lan hayvan oğlu hayvan, birazcık insan gibi uyandırsana.
<laughs> Oğlum nasıl da düştün lan?
Bunun tadına bak.
<laughs> Nasıl da düştü ya?
Nereden aldın lan bunu?
Ya boş ver, hazırlan da gidelim artık şu köye.
Mis gibi hava aga.
Ne mi sen koyayım, bok kokuyor. Aa, ata bak lan. Ne yapıyor lan bu? Aa!
Lan niye arkadaşıma vuruyorsun? What ya? Kalk lan sen de yarra.
Tamam kalktım ya. Bana bu kadar köy macerası yeter aga.